Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Texture Pack'li hayatta kalmanın yeni bir bölümünde daha beraberiz. Evet, yeni bir bölümünde daha beraberiz. Allahu Ekber. La oğlum. Fotoğraf çektim lan. Bu bölüm ne yapalım? Koyun, koyun keselim. Koyun diyor ki gelin bize koyun. Koyun, koyun. Koyun diyor ki gelin bize koyun şakasında ki sence kimden öğrendim? Tabii ki de Leaf Gaming'den. Oğlum ha. Lan. Öbürünü almadım mı ben? Aldım. Ama niye almadım? Biz burada insanız. Bize herkese var da bize yok mu? Şöyle olursun. Dın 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 da dın dın da da. Arkadaşlar 6 tane adam öldürdüm geçen Hunger Games'te. Yok ne 6'sı, şaka yaptım tabi, 6 tane öldürmedim. Ya o civarlarda birkaç 3-4 tane adam öldürdüm. Tamam mı? Oyuna fena bir lag girdi. Herkes de girmiş. Bir tek bende değil. Ondan dolayı da sıçtık. Yani ama yine de o videoyu koyacağım. Böyle devletin amına. Ama o lag herkese girmiş ya canım. Mesela Diamond kılıç yapan bir adam var. Ona da girmiş. Ama abi adam da Diamond kılıç yapmış be. Benim de 15 tane demirim vardı. Tabi bana girmesi hayli kötü oldu. Bir de video. Abi ben Skype'ı niye açmadım? Açıl Skype, açıl. Hop. Amına kodum. Açıl Skype, açıl. Aç oğlum. Canım. Mis kokul. Oğlum. ESC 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 ananı. Oğlum. Kuzum. Canım oğlum. Tamam. Olmuş.
Tamam, mallık yapmaktan vazgeçebilirim. Bu videoyu koyacağım. Yani malca davranmayayım. Hadi şimdiki texture pack'imiz Ghostfire texture pack'i arkadaşlar. Şöyle game mode'a, Allahu Ekber. Neyse, game moda geçip size itemları göstereyim. Senin yetkin yok amık. Ne yapıyorum ben amık? Tipisine sok. Ha. Şimdi adam olacak. Arkadaşlar şimdi bu texture pack'te en değişik şey bal kabağı. Şu bal kabağının tipine bakın. Allahu Ekber. Neyse, demir de çok güzel böyle. Cobweb aynı. Neyse, şöyle bir bakalım. Yünler mükemmel bu arada, baksanıza. Lag girdi. Kendime lag girdi. Bana değil, oyuna değil, kendime lag girdi şu an. Neyse, yapışkan şey de çok güzel. Böyle gördüğünüz gibi. İşte böyle bir texture pack, torch falan. Ne var? Ha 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 ha. Jack O'Lantern vardı. Abi şuna bak. Kro ya. Hem bu bal kabağını nasıl yapabiliyorsunuz diye soruyorsunuz. Şu bal kabağı var ya bizde, bal kabağı. Bundan bir tane aldım. Bir de meşale aldım. Tamam mı? Ve geliyorsunuz crafting table'a. Şu bal kabağını alıyorsunuz, meşaleyi de birleştir. Nasıl oluyordu acaba ya? He he. Üste bal kabağı, alta meşaleyi yerleştirdiğinizde her yeri aydınlatan. Dur, hatta şunları bir şey yapayım. Sonra alırım Game Mode'den. Her neyse, şöyle şöyle yapalım. İki tane de kapı da alırım. Lan. Ha. Gördüğünüz gibi her yer kapkaranlık. Şimdi buraya bunu böyle koyduğunda na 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 böyle aydınlık bir eviniz oluyor işte. Oha, ne oluyor lan? 50 kere bir tuşa bastım.
Neyse biz kapı alalım. Kapım yok. Kapısız kaldım anne. Neyse. E'de basıp meşale de alalım. 1 şöyle 2 3 4. İyi moddayken hemen şunları yapıverelim. Allahu Ekber. Allah. Heh. Lan benim evimin önünü kim bastı? Oli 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 oli. Neyse kapımızı kapatalım. Torcumuzu koyalım. Bunları atalım. 1 2 3 tane odun alalım. Chest'imizi açalım. Yünlerimizi alalım. Şuradan gidelim. Bunu yatağımızı yapalım. Ve uyuyalım. Oha, ben hala game mode'da mıyım? Allahu Ekber. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yatağın duruşu falan mükemmel ya. Oha, fazladan yatağım oldu. Vay, vay. Taş kılıç mükemmel abi bu tekstür pack'te. Arkadaşlar kendime tekstür pack yapmak istiyorum. Böyle bütün tekstür pack'lerin karışımı gibi bir tekstür pack yapacağım. Böyle İsmet RG olacak. Güzel bir şey olacak acı. Mükemmel. Abi var ya, öyle böyle bir şey yapmayacağım. Mükemmel bir şey yapacağım. Mesela yünleri bu yünlerden, taş kılıcı bundan. Hacı kılıçları İsmet RG V3'ten alacağım. Taş kılıcı ama burada böyle duracak. Tamam mı? Ondan sonra ne yaparım? Bir şeyler yaparım. Neyse arkadaşlar, bu bölüm ne yapsak ki? Maden mi yapsak? Maden. Dur lan, bir şey geldi aklıma. Şunları bir kır. İnek yok mu inek? İnek istiyorum. Gel beni al. Lan. Hot. Heh, tamam. What? Arkadaşlar premiumumuz gelecek. Galiba. Tam emin değilim ama geliyor galiba. Bu da bizim için çok güzel. Ahmet'le Alperen'e de gıcıklık olur. Onların da premium. Ya Ahmet'in premiumu var ama Alperen'in yok. Alperen de Ahmet'in premiumunu kullanıyor. Ahmet de inadına bana premiumu vermiyor. Benim premiumum da skinli olacak. Onunki değil tabii ki de. İnşallah premiumumuz geliyor.
Gelirse çok mutlu olacağım. Mutlu olmak ne, havalara uçacağım. Ünlüleri göreceğiz. Ünlülerle foto çekeceğiz. Değişik değişik oyunlar oynayacağız. Çok güzel olacak. Mükemmel. Süper bir şey olacak. İnşallah premiumumuzda geçirdiğimiz günler mükemmel olur. Neyse. Abi mal mal dolanıyoruz ya. Video 9 dakika olmuş. Abo! Kaç kaç kaç. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitireyim. Bu videoda mal gibi durduk. Hiçbir şey yapmadık. Bunun için özür dilerim. İyi günler, iyi oyunlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oley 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 oley. Bye bye. Tın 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 tın. Bye bye.